Merhaba. Bugün ben canavar.
Beyplay'da var. Şey canı.
Aslında Wayplay değil de şimdi ben hep canavar alacağım. Ben bunları bulmaya çalışacağım. Çarpsın. Ay. Hadi şimdi. Ama abone olmayı da unutmayın. Sakın bak, sakın.
Sakın unutmayın.
Hadi siz saklanmaya gidin.
Yoksa döveriz sizi.
Hadi saklanmaya başlayın. Ben sayıyorum.
Dövemeyiz.
Hadi saklanmaya başlayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Şimdi bunları bulma zamanı. Aa, Reyhan'ı buldum. Reyhan'ı buldum. Aa, kendisi.
<laughs>
Şimdi diğeri nerede acaba? Hayır, söylemek yok. İyice bakacağım. Buraya girmemiş. Giremez zaten. Gireriz. Yok burası. Var? Yok. Yok birisi. Allah, buraya birisi girdi mi? Mert. Burada mı sen?
Hayır.
Yok. Ne? Neredesin?
Anneniz çağırıyor da videoyu bitirin şöyle.
Nerede lan? Mert buradan aklımı alma bak. Nerede ya? Korkmaya başladım.
Müjgan.
Ha, neredesin? Mert'i buldum.
Müjgan.
Müjdan diyor, Müjdan.
En son ben kaybettim, ben kazandım yani.
Ha, Reyhan. Ben ebeyim yine. Hep ebe olan benim.
Anneniz çağırıyor, yemek yiyecek.
Hadi. Tamam. Hadi.
Oh.
Şimdi.
Tam da oyunun en güzel yerinde. Mert siz gidin onlarla.
Sen de gel bize. Yemek ye, sonra geri çıkarız.
Gideyim mi?
Tamam. Mert'i de götürün.
Gel. Gel. Sen de bizde ye.
Ben Mert'e çorap giydirin.
Hı.
Çorap giy. Sonra tekrar bizde yer.
Arkadaşlar videoya burada devam edemiyoruz.
Siz orada da video çekersiniz.
Devam edeceğiz.
Teyzem izin vermiyor benim yaptığım.
Devam edeceğiz.
Aşağıda devam edeceğiz tabii ki. Şimdi ben montumu giyineyim.
Ben de montumu giyeyim. Giymene gerek yok, hemen aşağıdayım.
Hı hı.
Ben de gideceğim.
Tamam.
Ana kapı giymeme gerek yok.
Evet. Terlik merlik bir şey takıverirsin ayağına.
Vereceğim ya.
Arkadaşlar montumu giydim.
Ayşe bunlar sana olur mu? Bakalım bir gel, olur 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 gel.
Tabletle mi gideceğim?
Olur.
Ben tutayım.
Ha? Tamam, Mert tutsun 2 dakikalık.